SA. Kaç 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 kaç. Oy. SA. Kaç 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 kaç. <laughs> Gelin boys. Ben nerede beşik kral? Arkasında adam var. Hop. SA. Abi. Saçma bir yerde kaldım. Solumdan gelmeyeceklerse eğer ben bir zahmet SA açılacağım. Solumdan gelmeyeceklerse eğer. Lan ne alaka? Helikoptere sıkıyorsun. Öldü mü? <laughs> Adam. Hiç. Hacker. Kardeşim. Birine sıkmak da yok. Öyle smoke'a sıkayım. Şeyden çıkmışlar. Ben bir zahmet kendime basabilir miyim bu hile? Yani bir zahmet. Çocuğu kaldırır mıyım acaba da? Üstümde hala var. Hala roket atıyor. Hala RPG. Kral adam ya. Ben öleceğim de. Yerim çok net yani. Uy. Kafayı bir an kaldırdı. Oğlum yanındasın adam. Oha. MG36 ile vurdum. Deagle'la vurdum. Nasıl bir canın olabilir ki senin? Şuradan gelen olursa indiririm de. Dur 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 dur. Dur. Kafayı yediler. Nereden roketi? Ölmüş. Boşu boşuna mermi sıktık ya. Ah, headshotlar. At şunu. Al bunu. Geliyor abi. Öldü.
O da öldü. Başka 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 başka. Şurası dolu gibi ya. Aa, şöyle vurabilir miyim? Yok artık. Oo, bayağı hasar vurmuşum. Yer çok sapa. Ay senin silah şey yapmana. Tam öldü o. Şöyle geçtim. Aa! Dedim şansım. Ben doğduktan sonra çünkü insta ölmek istemiyorum. Abi. Kanka ne yapıyorsun? Sıka sıka geliyor. Buradan geçen ne oldu? Ya tarama şunu. Bir şey duyamıyorum. Kaç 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 kaç. Gelen var. Geldi. Çok iyi de adam şeyde. Overwatch'ta. Sea. Hi guys. Let's go. Yürü yürü yürü. Yürüyün. Yürüyün. Yürü kanka. Şuraya bakalım. Yok. Okey. Evde.
I've got you, my brother. I've got you. Stay tight. Oh, never mind. You just despawn. Alright, that's also fine, I guess.
Ölmeyi falan düşünüyor musun? Öldü.
Oh, I fucked you!
Sea. Tamam, sakin ol. Sakin olun. Geldim. Güzel. Oo. Lan yürü.
Güzel. Şimdi kanka. Buraya kadar açıldık. Burası bizimkilerin. Tamam. Güzel yerden gidiyoruz. Bizim adam lan. Sakin sakin sakin. Bizim adam. Aldık bölgeyi. İnanılmaz hızlı aldık hem de. Şurada bir yerde adam vardı. Öldü. Orada biri var da kanka. Oraya gideceğime D'ye giderim. Oraya gideceğime D'ye giderim. Şuradaki durum nasıl? Seni kaldırırım.
Пиздец.
Tamam adamı kaldırın oğlum. Allah Allah. Bu buradan bizi vurmaya gelir mi?
Блять, я не могу нахуй.
<laughs> Sövdüm artık. İyi bir şey mi dedi? Sus. Bak. Bak geçmiş yine bir yere bak. Sıkıyor öyle. Bina yıkılıyor bu arada. Ben takılıyorum ama. Çok güzel. Ama kanka çok güzel. Hilliyor beni. Adamsın. Adam. Orada sniper var. Şu arkaya. Hayır. Elimde şeyle yakaladı. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Al. Abi sadece kafan gözüküyor ve headshot saymıyor vurduklarımı. Ay ay. Hiçbir oyun düzgün değil. Abi atsana. <laughs> Kanka. King Steven ya. Seviyorum onu.
Şimdi. Güzel. SA. Oo, çok uzak ya. Çok uzak. Dur bakayım. Şu bizim. Ya da kimse. Oraya da bakamam. Şuradan çıksam. Şuradan aşağıya gitsem. Okey. Tamam. Burada var. Kaç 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 kaç. Hayvan tuzağı görmeyecek. Kaç. Ağzımın ortasına <laughs> zıplaya zıplaya. Kardeşim.
Can I at least heal you, please? I just want the XP. Thank you.
Kanka. Al. Şeyde lazım olur. Oy. Altım dolu. Yavaş yavaş gidiyorum. Bir tane daha var içeride. Dolanıyor. Buradakiler öldü. Gel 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 gel. Gel gel aldık gel. Gel kralız gel. Öyle bir şey yok tabii bununla böyle sıkmak da. Ölmüş mü? Ölmüş. Sağ okey. Geldi. Bir daha geldi. Hop. Of. RPG. Dur lan. Tamam. SA.
Пизда, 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 парни. Пизда.
SA.
Кайфовый.
Kaç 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 kaç. Oy. Seya. Kaç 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 kaç.
Yanlış edebilirim.
<laughs> Kaç kaç. Okey. Sen neredesin? Adam. Orada bir yerde, bilmiyorum. Şurada var. Sıktığı şeyden gördüm. Geliyorum. Oy. Çok kalabalık. Abi şu sağdakileri alın, solla ilgileneceğim. Çok güzel. Çok güzel iki. Daha var. Ah, çok yere sekti be. Çok yere sekti oğlum. Sen neredesin ya? Bizim adama şey yapıyorlar. GG. Sen de alırdık. Güzel. GG.